Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen sefer kameralara yakalanan kardan adam videolarını izlemiştik ve o videoda size söz vermiştim. Büyük bir like gelirse kameralara yakalanan kardan adamı ben arayacaktım. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'tan onunla konuşmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu videoya da efsane bir like gelirse mekanına gideceğim. Gerçi havada daha kar yok ama kar yağar yağmaz ilk işim onun mekanına gitmek olacak. Hemen şimdi Deep Web'ten aldığım numarayla beraber arkadaşlar şu kardan adamı arayayım bakalım ne yapıyormuş. Ben de çok merak ettim. Şimdi sizlerle birlikte arayacağız arkadaşlar. Evet, şu an kardan adamı aramıyorum, daha doğrusu WhatsApp'tan konuşacağım. Hemen selam yazayım arkadaşlar. Bakalım ne cevap verecek. Ben de merak ediyorum. Selam yazdım. Bakalım ne cevap verecek. Uzun zamandır beni görmedi. Arkadaşlar geçen seneyle alakalı bir sürü videomuz vardı. Kanal çalındıktan sonra videolar gitti. Onun için sizden büyük bir destek bekliyorum. Bu videoyu efsane bir like, yorum patlaması gelsin ve şu videoyu bir patlatalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle sol tarafa doğru geçeyim arkadaşlar. Videonun sol tarafında arkadaşlar yazışmaları görebilirsiniz diye. Evet, sen kimsin demiş. Ben Seyyah. Nasıl tanımadın beni aga? Beni nasıl tanımazsın? Ben Seyyah. Nasıl tanımazsın beni ya? Nasıl? Kesin numaramı sildi bu. Kalle Şerif. Neyse, kardan adam olmaz zaten. Biliyorsunuz arkadaşlar. Eriyip gidecek bir varlık ama biz yine de bunlarla uğraşıyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak? O da kim? Nasıl tanımazsın aga? Biz seninle geçen sene ne maceralar yaşadık. Nasıl tanımazsın ya? Nasıl tanımazsın beni? Nasıl tanımazsın beni aga ya? Sen nasıl beni tanımazsın? Biz seninle geçen sene... Ulan senin ağzını burnunu kaç defa patlattım. Kaç defa tekrardan kardan yaptın. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? O videoyu hatırlayanlar lütfen yorumlara yazsın bakalım. Bakalım. Tanıyamadım. Neyse. Tanırsın o zaman. Tanırsın. O zaman. Bakalım arkadaşlar bu sene karşımıza ne zaman çıkacak bilmiyorum arkadaşlar. Meteorolojinin söylediğine göre kar yağışı geliyormuş. Gelsin de artık şu kardan adamı görelim. Hem de bir kuraklık dönemine girdik arkadaşlar. Yani tabii çiftçilerin de insanların da barajların da arkadaşlar suya ihtiyacı var. İnşallah tez zamanda karlar yağar. Gülmeye başladı kardan adam. Gülme. Gülme. Ne demiş? Demek sensin ha. Arkadaşlar hatırladı. Demek sensin dediğine göre bu bizi hatırladı. O zaman ne mi yapacağız? O zaman bunun mekanına gitmek artık bizim için gerekli oldu. Bunun mekanına gidelim. Mekanını basalım arkadaşlar. Bakalım ne istiyorsun? Evet, kritik soruyu sordu. Ne isteyelim arkadaşlar bundan? Vallahi bir bici bici güzel gider. Yani Adana işi bici bici biliyor musunuz? Hani böyle buzları koyuyorsun üstüne, işte nişasta falan, şekeri koyuyorsun, bir şeyler koyuyorsun, renklendirici meyveler falan iyi gider. Bundan da iyi bici bici olur yani. Bu kardan adamdan iyi bir bici bici olur. Şimdi bu sorusuna ne cevap verelim? Şöyle diyelim önce. Şöyle yapalım. Bir düşünce. Biraz böyle şüphelensin. Seni merak ettim.
Aga seni merak ettim. Nerelerdesin? Gözlerimiz yollarda kaldı. Sen yoksun bak, kuraklık başladı. Gel de biraz etraf böyle şenlensin. Hem de seni iki tokatlayayım, iki kartopu atayım. Burnundaki avucu koparıp çatır çutur yiyeyim yani. Gözündeki böyle kömürleri çıkarayım. Yediğim zeytinlerin çekirdeğini gözüne göz olarak takayım değil mi? Hani biz de insaflı insanlarız yani. Bakalım ne diyecek aga. Kardan adam yapalım, burnuna avuç takalım. Bu şarkıyı kimler söylerdi arkadaşlar? Küçükken çok söylerdik gerçekten. Niye? Vallahi merak ettim işte. Merak ettim. Aga merak ettik yani, merakın sonu ne olabilir ki? Ne olur? Yani merak etsek ne olur? Ki kendimize bir video konusu bulduk. Biliyorsunuz kardan adam videolarını biz geçen sene ve ondan önceki sene çıkarmıştık. O serinin devamını yapmak istedik. Zaten biliyorsunuz havalarda soğudu, kar yağacak. Dışarı çıkıp kartopu oynamak, kafanı patlatmak istedik. Unutmadın demek beni. Seni nasıl unutabilirim? Seni şöyle diyelim. Seni nasıl unutabilirim? Ulan şarkı sözü gibi oldu. Yemin ederim şarkı sözü gibi oldu. Vallahi seni nasıl unutabilirim? Ama biraz arabesk oldu aga ya. Bende de ses var ha. Neyse arkadaşlar şu videoyu bir efsane patlatalım da yapıştırın gelsin. Herkes bir like atsa süper olur. Trendlere mi gireriz bilmiyorum ama girmek de istemiyorum aga. Biz bize olalım yeter. Seyyah tayfa bize yeter. İlk defa görüyorsan kanala abone ol, bildirim tuşunu böyle kır parçala ve ondan sonra bildirimleri de aç ki ben her mesaj attığımda beni göresin. Geri döndüm demiş. Neredesin sen? Hani neredesin aga, neredesin? Ben dışarı bakıyorum bir damla kar yok lan. Kar yok. Hava soğuk bile değil. Nasıl geri döndün? Nasıl geri döndün? Yoksun. Aga yoksun ki. Neredesin hani? Neredesin? Neredesin? Bu da böyle bir arabesk şarkı gibi oldu ama olsun. Güzel oldu ha. Vallahi ses var. Yani biraz böyle bilgisayar destekli giderim var yani söyleyeyim. Yakında geliyorum, bekle. Tamam gel. Tamam gel aga. Yani gerçekten seni bekliyoruz yani. Hepimiz Türkiye olarak, hatta tüm devletler olarak bekliyoruz. Kurak bir yıl olmasını istemiyoruz. Gel iki kartopu oynayalım. Yani eğlenelim aga. Gerçi senden bir şey olmaz ama arkadaşlar böyle diyorum ama bunun psikopatlığı da psikopatlık. Yani bizi hacamat da edebilir, onu da söyleyeyim. Onun için bize destek olun. Aha işim bitti demiş. Kışkırtmamı yaptım. Kardan adama bu sene de kışkırtmayı yaptım aga. Süper oldu. Nasıl?
Şöyle diyelim. İşim bitti demiş ya. Nasıl? Aga nasıl işim bitti? Sen kardan adamsın. Şöyle fön makinesiyle yaptın mı erirsin lan. Senden var ya güzel bir su olur. Buz gibi su. Oh ciğerlerim böyle yanmıştı. Tertemiz böyle içerim seni. Lıkır lıkır. Seni buzdan seyyah yapacağım. Bak bunu yaparsın. Vallahi doğalgaz da zaten pahalanmış. Donacağız lan. Gelir evi soğutursun mu otursun. Sonra hasta oluruz. Covid var dışarıda. Allah muhafaza yani. Virüs mürüs derken yapma aga. Bırak bu işleri. Bakalım ne diyecek? Yani senden mi korkacağım sanki? Gel bakalım ne olacak? Yani sen gelsen ne olur, gelmezsen ne olur? Yapacağım. İnan, gel de görelim şöyle diyeyim. İnanmıyorum demeyeyim de gel de görelim. Hele sen bir gel de diyelim. Şöyle diyelim. Hele sen bir gel de bakarız. Yani sen bir önce gel, biz o işe bakarız aga. Belki gelirsin, belki gelemezsin, hani yolda kalırsın ama gelmeni bekliyorum gerçekten. Arkadaşlar şu videoya efsane artık like gelsin daha. Bak bir saattir like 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 diye diye dilimde tüy bitti yani. Tamam şimdi işin ne? Tamam şimdi işine git. Ulan bana emir veriyor. Ulan sen kimsin raconka istiyorsun lan? Sen seyyah tayfayı daha tanımadın. Hadi arkadaşlar şimdi gereken klasik hareketimizi yapıyoruz. Herkes yorumlara tokat tak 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 kardan adam yazıyor arkadaş. Kardan adam yazıyorsanız tokat atmış sayılıyorsunuz. Like tuşuna basıyorsanız da tekme atmış sayılıyorsunuz. Hadi tekme tokat girelim. Her like ve her yorum birer tekme tokat yapıştırın gelsin. Şuna bir 2000 tekme tokat istiyorum arkadaşlar. Herkes görevini yapsın. Lütfen seyyah tayfa yapıştırın gelsin. Oha! Lan arıyor ya, sesli arama yaptı. Neyse açayım. Kızdırmayalım. Sesi de hoparlöre vereceğim bir saniye. Evet. Alo? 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 Kardan adam? Efendim? Ya sen bu ne böyle bana emir veriyorsun aga, sen kimsin ya? Sen beni unuttun herhalde. Ne diyorsun lan sen? Yavaş yavaş bak, o kafam var ya kopar bir tarafa gider, kıçın bir tarafa gider. Onu söyleyeyim bak, geçen sene senin o burnundaki havucu koparıp çatır çutur yediğimi unutma. Tamam mı? Hatırlarsan gözündeki kömürleri çıkarıp yediğim çekirdeklerin, zeytinlerin çekirdeklerinden göz yapmıştın. O günleri nasıl unuttun aga? Senden bak Adana bici bicisi yaparım. Üstüne nişasta döker, çilek sosu döker. Vallahi bir güzel yerim. Beni sinirlendirme. İşim bitti Seyyah. Tamam bekliyorum aga. Dışarıda bak kar bile yok. Bir damla kar yok. Nasıl geleceksin? Hadi bakalım nasıl geleceksin? Ney?
Buzdan seyyah. Ulan sen tipine bak kardan adam. Her tarafın kar. Seni dip frize koyarım bak. Dip frize koyar dondururum dondururum yerim bak. Dondurur dondurur yerim. Sen nasıl geleceksin bu arada? Etrafta bir damla kar yok lan. Hava buz gibi bile olsa bir damla kar yağmıyor. Ne gudubetsiz adamsın lan sen.
Emin misin sen?
Emin misin sen? Eminim. Dışarıda bir damla kar yok lan. Nasıl geleceksin?
İstersen dışarı bir bak.
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. İstersen dışarı bak diyor. Bakalım. Bakalım lan, senden korkan senin gibi olsun. Hani bakalım. Hani? Baktım. Bir damla kar yok. Allah için bir damla kar yok lan. Hani nerede kar? Nasıl geleceksin? Nasıl geleceksin? He? Otobüse mi bineceksin? Metroya mı bineceksin? Uçağa falan mı bineceksin? Lan yolda erirsin bak, milleti ıslatırsın, ayıptır, yapma. İyi mi bak? Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Kar yağmaya başladı. Nasıl yaptın lan bunu? Şşş. Lan. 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 Nasıl? Arkadaşlar bu kar birikirse acayip şeyler olur. Kardan adam gelir, ben telefonu kapatıyorum.